Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletirim. Önemli bir konudan bahsedeceğim. Şeriat nedir? Oo, şeriat aman ben istemiyorum diyenleri duyar gibiyim. Şeriatsız yaşayamam. Şeriat muhakkak olması gereken bir yönetim şeklidir diyenleri duyar gibiyim. Ama Amerika'da bir genç şeriat nedir bir anlatmış. Çok hoşuma gitti. Sadece paylaşmak ve sizin fikirlerinizi duymak istedim. Biz hazırız. Siz de hazırsanız beraber başlayalım. Evet, çok fazla konuşmadan direkt videoyu getirmek istiyorum huzurlarınıza. Çünkü demin açılışta da söylediğim gibi ön yargıyla yaklaşabiliyoruz. Bazen kılık kıyafetine göre muamele edebiliyoruz. Bazen bindiği arabaya göre, oturduğu eve göre kişiler hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Bu da bizi bazen yanılgıya götürüyor, öyle değil mi? Ne demişler? Harabat ehline hor bakma zakir, defineye malik viraneler var. Harabat ehline hor bakma şakir. Yani kılık, kıyafet, giyinme. Tipine göre muamele etme. Defineye malik. Yani malik Allah. Allah'ın definesine sahip olan bir kelamla Allah'ın nazarında, nezdinde sözü geçerli olan kullar var. Böyle zakir, şaşkın, sakın önyargılı olma diyor. Bakın bir genç şeriatı nasıl tamamlamış? Buyurun izleyelim.
No housing collapses, which is literally destroying our economy right now. If you're an American who hates Islam, I can prove to you that Sharia law would be better for America than our current democracy system. Number one, there would be no interest-based banking system. This would mean no student debt, no credit cards, no housing collapses, which is literally destroying our economy right now. Number two, there's actual punishments for crime. Our current judicial system puts criminals in jail and then puts them back out on the streets and doesn't actually solve the problem. Sharia law has real punishments, crime would plummet. Number three, zakat would solve poverty. We have a major poverty issue in America. And under Sharia law, the rich people like Mark Zuckerberg and Elon Musk would be required to take care of the poor people. Number four, we would have no gambling and no prostitution. These are two things that are destroying the nucleus of the American family. Number five, women would finally have rights and be protected. In America, they are used as marketing objects to make corporations money and to screw over the women and to screw over the average man. Now, don't get emotional, okay? I'm an American. I love my country, but I would love to see America use Sharia law. Let's take a second to look at prospering Islamic nations, places like the UAE and Bahrain. They have the best economy. They are the safest, and they have the happiest population. If you disagree with me, you are just uneducated. This is not my opinion. These are stats, and you can't argue with stats.
Evet, o kadar kısa, o kadar anlamlı, o kadar güzel özetlemiş ki artık hani bunun üzerine öyleydi böyleydi diye hiç tartışmak bile istemiyorum. Mantık merkezinde insanın rahat yaşayabileceği kuralları, insanın konforu alanını oluşturabilecek bir mekanizmayı daha ne güzel anlatılır bunu bilemedim. Ama şeriat denince sizin aklınıza ne geliyor? Nasıl bir duygu içerisindesiniz? Duymak isterim fikirlerinizi. Ön yargıyla mı yoksa hakikaten kendinizi ben de yanlış bilebilir miyim? Acaba benim de yanlış düşüncelerim olabilir mi? Yoksa gerçekten bu böyle mi diye geliştirebilmek için sorgulayabilecek noktada o erdemliliğe sahip miyiz? Unutmayın, öğrenebilmek için açık olabilmemiz lazım her türlü fikre. Aksi takdirde büyüyemeyiz, genişleyemeyiz ve medeni bir toplum olamayız. Çok merak ediyorum. Sizin için şeriat nedir?